Hepinize selamlar dostlar. Yeni bir One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelenler var bu arada. Biraz geç geldiler. Niye silah yok ya? Ver şunu. Gel buraya. Kardeşim ayıp değil mi ya? Hemen bıçağı aç. Aşağı oynayalım en iyisi. Ver şunu. Şu bombayı niye atıyorsun kardeşim? Ha? Eşim. Arkamda ses var. Gel böyle. Güzel pişleme. Tamam, yukarı çıktı. Gel kardeşim, neredesin? Aha. Buradayım. Yanlış yerde bekliyorsun kardeşim. Ben lootuna bakmamıştım. Bunları bir ver bana. 4 kişi var benim dışımda. Nerede bunlar? Aha. Kardeşim bekle, geliyorum. Şu bombayı alayım. Alamadım. 3 kişi kaldı. Nerede bu? Aşağıda mı? Yuh! Ya bu kadar ses kasmakla olmuyor bence. Lan ne oluyor? Bak bakışa bak Allah aşkına ya. Sen normal bir şey misin şimdi?
Bir de uyanacağına inanıyor. <laughs> Ama bu normal sıkmadı ha.
Watch out!
Ya çok iyi ses kasıyor ya da şeyler var. Ha, planör. Aynen kardeşim, tam ortaya in, ben de geliyorum. 3 saniyesi var. Nereye gidiyor bu? Bunları at bakalım. Hadi bir AVM ver bu el ya. Allah'ım çıldıracağım. AVM niye vermiyorsun bana? Tamam, güzel durdu. Nereye indi bu acaba? Aha. <clears throat> Gel gel, buradayım gel. Ortaya gitme boşuna. Girdi herhalde ortaya değil mi bu? Orada değilim kardeş. Nereden atıyor bombayı? Lan. Önüne arkana bak kardeşim. Kaç tane bombası varsa hepsini yukarı attı. <laughs> Bilmediği bir şey var. Ben orada değilim işte. Neyse S12K'sı varmış. Ona güvenerekten oynuyor. Neyse çıkalım. Bu gerçek bu arada. Gerçek adama sıkıyor da. Oyundan düşmüş büyük ihtimalle. Evet. Buradan uyandırmışlar büyük ihtimalle. Coaching mi yapsak ya? Bence coaching yapalım ilk önce. Kimse yoksa <clears throat> Toki oynarız. Toki'den sonra da
This ends now.
köprü pusumuz var bence. Aha buggy var. Tamam kardeşim, duydum sesini.
Ne yapıyor bu? Ha, buggy ile aramana gerek yok. Ben ayağına geliyorum kardeşim. Sen gel buraya. Gördüm. İçeri girdi. Tek mi acaba? Ses var orada. Merdiven bekliyor değil mi bu? Yuh artık. Bence merdiven bekliyor bu. Sağdaki bot mu ne? Anlamadım ben bunu. Aha. Atlayacak mısın kardeşim? Bomba var elimde. Burada hala. Evet. Atlayacaksın kardeşim. Bence P90'ı bırakayım ben en iyisi. Bir M4 çekeyim. Relik silahımız olsa daha iyi olur. Dayı da fena değil aslında. Bunlara ben bir tepeden bakayım ya. Ha planör. Yine o manyak olmasın bu. Nereden sıkıyor bu? Önümden bir yerden sıkıyordu ama. Evden sıkıyor değil mi bu? Evden sıkıyor herhalde. Aha. Lan ben gelirken mi gittin oraya ya? Çok güzel. Arkadaş oraya gidiyordu galiba. Ne yaptı buradaki? Ay. Adama bakayım derken az kalsın ölüyordu. Aha. Burada. Bunu ezebilir miyiz? Bot mu? Bot değil ya.
Arkadaşlar nerede acaba? Yukarıda mı? Adam iniyor. Orası çok karıştı. Direkt oynamam lazım benim. Lan bu ne? Yok. Ha şimdi olmaz. Ses var. Sen ciddi olamazsın ya. Lütfen görme beni. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Hadi. Bir dakika kaçmam lazım. Sen bir dur Allah aşkına. Öyle bir zamanda geliyorlar ki. Megatron'daki nasıl görmedi beni? Ben ona şaşırdım. Adam loot'a bakıyor bence orada. Bakmıyor. Şu robottan in de öyle savaşalım kardeşim bak. Adaletsiz oluyor böyle. Tamam canın az. Çatıya çıkma. Nereye gidiyorsun? İyi. Yuh. Canı harbiden çok az bu arada. Şu buggy'yi alıp çıkmam lazım. Drop da düşüyor. Şu drop'u alabilirsek çok güzel olacak da.
Az önce ben ne yaşadım burada ya? Bu alanda 23 kişi var. Hiç fena değil bence. Bas yelek tertemiz. Şimdi bu adamlar nerede acaba? Aha. Ay. İki kişiler. Kardeşim peşimden gelin. DBS'ler var. Gelecekler bu arada. Gelmediler. Nasıl bayılmadın? Bayıl artık. Tamam. Nerede bu? Buraya mı geçti acaba? Ha? Burada burada. Kulübenin orada. Kulübenin içinde mi acaba? Aa, molotof da yok. Bir çekeyim de ne olur ne olmaz. Kulübenin içinde galiba. Aynen öyle. Köprünün oradan da sıkan vardı. Şuraya bir bakalım diyeceğim. Aa, gidiyor gidiyor. Gidiyor. Gördün mü beni? Gördü. Ne yaptı? Yukarıya mı gitti bu? Yok. Yuh ya. P90'ı var galiba. Bak direkt çatıya çıktı. Atlar mısın lan? Atlamaz. Bir tanesi çatıda, iki kişi bunlar. Headshot yedi. Arka çok tedirgin ediyor beni ya. Yerim çok kötü gerçekten. Bunlardan birisini bayıp oynamam lazım.
Nasıl bayılmadım? 3 kişi bunlar. 3 kişi ve mermim bitti. Çok güzel.
صح يا اسطى.
Atla kardeşim. Can basıyor.
صح كلنا يا عم، كلنا.
Ya mermim yok ya, o sıkıntı. Bomba bitti. Molotof yok. Doldurup öyle oynamam lazım bunları. Uy, DBS var mı? Nerede bu? Tamam. Ha? Yuh! 4 kişiler mi? Uy! Sen neler ediyorsun kardeşim böyle? Bunun buraya gelmesi hiç iyi olmadı.
جاب 4 على
Bunlar konuşuyor. Bir kapatayım şunları. Bir ses kasmamız lazım. Senin canın yok ya. Aha, tepe sıkıyor. Yuh, canıma bak. Bomba atma kardeşim, biraz bekle. Arkadaş supportta bu arada. Aha. Kötü gitti bomba. Ha, MK ile nasıl sıkıyorsun kardeşim sen orada ya? Bunun lootundan bomba çekmem lazım. Bekle kardeşim, seni de alacağım. 30 kill'deyiz bu arada. 3 kişi kaldı. 3. Lan ne oluyor yukarıda? Bizim komşu var ya. Şeyler yapıyor da. Bir tanesi tepede. Diğerler nerede? Kardeşim bombayı sen kendine mi atıyorsun gerçekten? Buradan gider mi oraya bomba? Gidiyormuş. Aha. Yukarıda bu arada. Evet, evet. Kas yelek bırakmayacak bu. Abi şu önümdekini baymam lazım.
Ha? Aa, tekmiş bu. Ben de aynı kişiler sanıyorum bunları ya. Bunlardan bir keskin çıksaydı çok güzel olurdu. Mini var da almayacağım mini. Diğeri nerede? Vay uyanık vay. Geç oradan. Geçmedi. Benim şu yukarıdakini baymam lazım. Benim yerim çok güzel. Bu bomba atmaya geldi büyük ihtimalle. Aynen. Yakına geçti. Tepedekini bayarsam var ya. Bomba atmaması lazım bana. Mermi gitmiyor buna. Ben sıkarken kavra girdi. Niye göstermiyor bu ya? Geliyor. Nerede lan bu? Tamam, birini oynamam lazım da bu kendi kendine mi atıyor bombayı? Aynen. Kardeşim orada değilim ki ben. Eve atman lazım bombayı ilk önce. Tamam, diğeri de geldi. Kal kardeşim orada. Patlayacaksın ona. Nasıl? Bomba atmaya geliyor. Benim bunu almam lazım. İyi. Güzel attı. Tamam. Bu baygın. Bunun bombası bitmiştir inşallah.
Aşağıda değil mi bu? Gel lan buraya, yeter artık. Hop! İşte bu kadar. Evet, bu maçı da 33 kill ile bitirdik. Bence oynadığım en iyi maçlardan birisiydi. Çok gergin bir maçtı. Gerçekten umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.